İzinsiz Oyuncu'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle sinir küpüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun çözümünü öğrendim. Gördüğünüz gibi.
Geldi mi? Nasıl? Saatler geldi mi?
Çünkü yeter artık, çok kızmıştım. Çözümünü öğrenmenin zamanı geldi.
Tamam, hemen açıyorum aşkım, tamam mı?
Yok böyle değil de nasıl oluyor ya? Heh, tamam. Buraya geçtik. Şimdi bölüm on ikideyiz. Bir dakika. Hı. Şimdi işte burası felaket.
Sazdan aldım ben. Ne alırsın?
Bak, oğlum senin bir arkadaşı beklerken değil mi?
Ya buradan nasıl geçeceğiz ki? Şuradan mı acaba? Oha, ben burayı nasıl geçeyim?
İyi misin anneciğim?
Yok.
Evet, ben burayı geçemeyeceğim galiba.
Bak seninkinden çok kaçtı.
Ya ben çok heyecanlıyım.
Şöyle yaparsak.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Yani.
Neyse, ben videoyu durdurayım. Ben bunun bir çözümünü arayayım. Yoksa ben bunu asla kazanamam. Ee, şimdi durdurdum. Tamam. Neyse, ben boş vereyim onu. Ee, kendim çözeyim. Şuna şöyle yapıyor da o herif. Şöyle. Şöyle. Şöyle ama biraz.
Çay içeceğim torba.
Heh. Tamam, şöyle. Şöyle gidiyor. Şöyle. Yok böyle değil. Yok böyle de değil. Neyse, ben geçmeye çalışayım buna. Geçemeyeceğimi biliyorum ama ben bir deneyeyim.
Baba, bari yediğin yemeğe karışma ya. Yalvarıyorum sana. Zaten notlar açıklandığında babalık mabalık Bitiyor, kalmıyor. Hani şimdiden bir alıştırsan diyorum kendini.
Sen mi notlar ben
Şöyle yapayım. Olacağını sanmam ama.
Hiç güleceğim yoktu zaten gülemedim. Doktor, ya öyle mi?
Yok, olmuyormuş. Yok, yine aşağı düştük.
Bu notları ben filan, ya ben gerçekten benim gerçekten hayalperest bir adamım hani. Gerçekten hayalperest gibisin yani.
Görüşeceğiz babacığım, görüşeceğiz.
Bence burayı geçemeyeceğiz. Ama olsun, ben deneyeyim yine de.
Ya bizim Esen diye arkadaşımız var mı?
Aa, oldu. İnanamıyorum. Böyle yapıyorduk. Yok böyle değil, böyle. Yok böyle de değil.
Esen kız falan erkek mi?
Ölmek istemiyorum çünkü öldüğümüz zaman en baştan başlayacağız.
Ee, Esen
İşte aynen böyle olur demiştim. Aşağı yeniden, yani yeniden başlayacağız.
erkek yok bayağı böyle böyle evet. Evet. Şey vardı mesela, kaleci Esen vardı. Çok eski.
Ama oradan başlamıyoruz.
Tabii tabii.
Şöyle olması lazım. Hem
Eser, Eser.
buradan geliyorduk böyle.
Kaleci Esen. Bayağı iyi bir adamdı. Esen de olur. Niye? Önce Esen Kaya.
Heh, tamam tamam hatırladım.
Erkek ismi olur yani.
Şöyle hızlı bir geçelim.
E, emin miyiz yani?
Mesela Esen Noyan var. Beethoven'ın dinlemiş. Hiç bakayım değil.
Yine düştük. Ya bura böyle geçilmiyor muydu?
Kızladın mı oğlum bence? Deniz gibi mesela. Kız isem erkek isim. Güngör, Taşkın, Güneş de asayım mı baba?
Heh.
Yok yok artık pek bir faydası olmuyor.
Şunu yatay yapabilirsek geçeceğiz de.
Bu O yüzden böyle güzel.
Hadi ya.
Tabii.
Ba baba ne yapıyorsun ya?
Ve o zaten yabancı değil. Her yere öğrenecek.
Keşke kız olsaydı yemek yapardı bize.
Ya Ma Mazhar abi ya.
Ya biz odayı pes pembe hazırlamıştık düşün tamam mı?
Ya ba baba ne yapıyorsun ya?
Mecburen paramız da yok. Pembe odaya yatırdık onu.
Ya vallahi yok öyle bir şey abi, vallahi yok.
Yok, olmuyor.
Bu lölle saçlı.
Evet.
Ya kadınlar
Lüle
Ben yavaştan bir sinirlenmeye başlıyorum. Olmuyor.
Vallahi yok öyle bir şey. Mazhar abi sakın kimseye söyleme, yok öyle. Vallahi yok, yemin ederim yok ya.
Ya ben anlatacak komik olmuyor. Bunun anası bir anlatsın bunu gül gül yerlere yatarsın ya. Yok gelince anlatsın ya helal bilmiyorum.
Heh, tamam. Şöyle.
Pes pembe oldu.
Bir dolar ayakkabı aldıydık. Bu da kırmızı pembe kapı.
Ya baba hiç, hiç yok öyle bir şey. Nereden?
Vay be, oldu.
Doğru sen Fatih'e. Bak bir hafta eve gelmeyeyim. Ayaklarıma kapanıp nasıl özür diliyorsun benden? E sen nerede kaldın ya?
Şimdi aşağı düşmesek yeter.
Sözde misafirim.
Hadi be, olmadı.
Çok bir şey de bulamadım.
Süper. Kendimiz bularak geçtik. Onun çok azını izlemiştim ama geçtik işte. Buna dik gelmeniz lazım.
Ya kızlar ne masrafı?
Galiba öyle bir şey.
Allah Allah. Ya ben buradayım diye kasılmayın Allah'ın aşkına.
Aa, bir şey olmadı.
Ya iki dakikada
Aa, bak işte dik geldiğimiz zaman düşüyordu. Yine düştük.
haşlayıp
Dik gelmeyeceğiz o zaman.
daha neler. İşiniz mi yok Fahriye? Ee, şey yani makarna bize piyasa.
Ya ben nasıl dik gelmeyeyim oraya?
Şey söyle, orada deniz mahsullü bir pizza var. Ben ona bayılıyorum ya. Ondan, ondan söylesene.
Daha burayı geçemiyorsak ileriki bölümlerde acaba ne yapacağız?
Neyi eksik de çağırdık beni ya? Reyhan'la kapatıyorsun.
Heh, tamam.
Ya sen Reyhan'la aynı evde nasıl yaşıyordunuz peki hakikaten?
Hadi be, dik geldik. Öyle olsa da ama şu an çok heyecanlıyım çünkü bir önceki bölümü kendimiz geçtik. O bölüm çok zordu. Yani benim açımdan.
O kadar da değil dedi ya. O ne demek biliyor musun? Şimdi aslında normalde o kadar da hani o kadar.
Üf, yani böylesi de yok yani. O kadar ilerledik ilerledik. Şimdi aşağı düştük.
Daha az o kadar. Onu diyor. Alo merhaba.
Şöyle yapsak.
Sipariş vermek istiyorum. Üç e,
Ha işte dik gelmeyecektik. Yine unuttuk.
Resmen okulun gıcıklığıyla gözümün önünde böyle uzaklaştı gitti ya.
Ha işte öyle gelmeyecektik.
Çaylarınız da geldi Reyhancığım.
Ha, geldin mi?
Ha şöyle.
Reyhan fikri çok benim fikrimi değiştiriyor.
Şimdi biz niye hep oradan gitmeye çalıştık anlamadım.
Kendi kendine konuşmaya başladım. Delirdim Fahriye, delirtti çünkü beni artık.
Buradan gitsek nasıl olur acaba?
Bak şimdi sakin ol. Şu uyuz Fahriye'nin sana ne yaptığını bütün senaryoyu en başından anlat.
Şöyle.
Ne yaptı ki Fahriye?
Ne yaptı?
Hiç hatırlamıyorum ki şu an ben. Ne yaşadık ya? Ben de düşünemiyorum dur.
Aslında buradaki şuradakine yani şu yoldan gidiyoruz.
Şeker yok mu ya? Şeker
Ah, buldum. Ama burada da şimdi yan, yan olacak. Yok, düz olacak. O yüzden düşeceğiz.
Sen şeker mi kullanıyorsun?
Aa, geldik.
Şey, e, strese girdiğim zamanlarda bir miktar kullanıyorum.
Hadi be. Çok az kalmıştı ya.
Ee, neyse dokuz dakika oldu. Zaman çabuk geçiyor.
Şeker kullanmıyorum. Sen biraz streslisin diye bir tane aşı.
Şimdi aşağı düşelim. Burada bitirelim. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.